Konuklar, öncelikle hepinize en derin saygı ve sevgilerimi iletmek istiyorum. Tabii ne yazık ki her iki sevgili dostum gerçekten Türkiye'de son dönemlerde yaşanan özellikle basın medya üstündeki baskıyı anlattılar. Ama eğer bir demokrasi bir bütündür. Demokrasi sadece gazete, iletişim, televizyonlar için alırsak elbette televizyonların, gazetelerin de özgür olma olanakları söz konusu bile olamaz. Türkiye çok partili sisteme geçtiği tarihten itibaren her şeyi denemiştir. Bütün antidemokratik uygulamaları denemiştir. Ama deneyemediği, denemediği iki tane şey vardır ki Türkiye'de herkesin ilacı. Siyasi partiler için de öyle, gazeteci için de öyle, basın mensupları için de öyle, iş adamı, çalışan sendikalar için demokrasi ve özgürlük. Ne yazık ki demokrasiyi, özgürlüğü bir türlü deneyebilmiş değiliz. Demokrasi aynı zamanda kurallar içerisinde yaratılan bir yönetim biçimidir. Eğer bir yerde kural yoksa kuralsızlığın da hiçbir sınırı olmaz. Örneğin aslında üstünde durmamız gereken A K P'nin en büyük başarılarından bir tanesi, dünya ölçeğinde var mıdır yok mudur bilmiyorum ama Türkiye'de gerçekten Türk basınında, medyasında da çokça tartışılamayan A K P ile ilgili tavır. Değerli arkadaşlar, çok çabuk unutuyoruz. Basın mensubu arkadaşlarımız kendi masalarına gittiğinde Google'u kim yarattıysa Allah razı olsun, gerçekten olağanüstü bir başarı. Google'a girdiğinde Sayın Başbakan dahil olmak üzere A K P yetkililerinin tamamı A K P cümlesini kullanırken iki bin yediden sonra döve döve, dayak ata ata basınımıza, medyamıza A K P'yi AK Parti yaptı. Rahatsız olabilir bir siyasi parti. Hiç itiraz yok. Bir siyasi parti kendi isminde rahatsızsa yapabileceği en kolay şey kurultayını toplayacak ve ismini değiştirecek. A K P ismini biz koymuş değiliz. Basın medya koymuş değil. A K P'nin ismini Sayın Başbakan ve arkadaşları ortaklaşa bu ismi koymuş. Sonra da ne olduysa olumsuzlukların çok yaşandığı bir ortamda iki bin yediden sonra Sayın Başbakan A K P ismi demekten imtina etmeye başladı ve gazeteye, medyaya ciddi baskı yaparak adım adım çok az sayıda birkaç gazeteci dostumuz hariç herkes A K AK Parti demek zorunda kaldı. Aksi takdirde çünkü bunun bedelinin çok ağır olduğunu ya işinde oluyordu ya da patronuna ceza geliyordu. Şimdi bütün bunlara baktığımızda sadece bugüne mahsus değil. Yani gazetecilere, aydınlara, sivil toplum örgütlerinin başkanlarına geçmiş yıllara baktığımızda bedelini faili meçhul cinayetlerle ödemişlerdir. Bugün tutuklanarak ödüyorlar. Elbette demokrasi her alanda olmalı dedik. Sevgili dostum da Cumhuriyet Halk Partisi'nde de demokrasi işlemeli. Çok haklısınız. Bir ülkede demokrasinin kriteri siyasi partiler yasasıyla ölçülür. on iki Eylül döneminde Evren ve arkadaşlarının getirmiş olduğu maddelerin tamamı şu anda ayakta. Ama aynı şekilde bugünkü iktidar sözde darbelerle hesaplaşıyormuş gibi görünse de burada açık ve net söylüyorum huzurunuzda. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak on iki Eylül döneminde antidemokratik uygulamaların tamamını değiştirmek için Cumhuriyet Halk Partisi olarak kanun tekliflerini parlamentoya verdik. Uzun süredir bekliyorum. Onun en önemli ayağı olan siyasi partiler yasasıdır. Eğer siyasi partiler yasası değişirse sadece ön seçim değil. Bakın dünyada bugün uygulanıyor. İngiltere'ye gittiğinizde, Almanya'da, gelişmiş ülkelerin tamamında millet kendi vekilini kendisi seçiyor. Bu toplum muhtarını seçiyorsa milletvekilini seçemez mi? Türkiye'de demokratik kriterler içerisinde sadece muhtarlar seçiliyor. Otomatik ben yurttaşlarımızın karşısına çıkıyor, ben muhtar adayım diyor. Ona göre de yurttaşlarımız tercihini yapıyor. Milletvekili tercihini ne yazık ki hiçbir seçmen yapma olanağını elde edebilmiş değil. Bunun temel sebebi de siyasi partiler yasasını ivedilikle değişmesi gerekiyor. Ne yazık ki bunları bugünkü iktidar Demokrasi havalesi zaman zaman kesilmiş olsa da antidemokratik uygulama konusunda hiçbir zaman rahatsız olabilmiş değil. Sadece bugünkü iktidarlar değil, geçmiş dönemdeki iktidarlara baktığımızda bütün bunlarda bu sorumluluğun altında ne yazık ki imzaları var. Basın mensubu da aynı şekilde. Birçok gazeteci arkadaşlarımız, dostlarımız yirmi yıl önce, yirmi beş yıl önce faili meçhul cinayetlerle insanlar hayatlarını kaybederken ya da işlerinde olurken ya da baskı altında tutulurken kendi gazetelerinde sansür uyguluyor. Fark etmiyor.
Demokrasiye sansür vurduğunuz zaman, demokrasiyi kural dışına attığınız zaman bunun sınırları olmaz. Bugün olduğu gibi. Değerli dostlar, elbette bunu yeni keşfedecek değiliz. Churchill'in çok güzel bir lafı var. Demokrasi en mükemmel bir yönetim biçimi değil. Ama daha iyisini bulana kadar en güzel yönetim biçimidir. Gelin demokrasi hayata geçirelim. Demokrasi hayata geçirirsek, dünyada gelişmiş ülkelerde olduğu gibi, gelişmiş ülkelerdeki gazeteciler hangi kriterlerde çalışıyorsa, Türkiye'de de aynı kriterlerde çalışsın. İngiltere'de herhangi bir gazeteci mevcut iktidarın aleyhine ben yazı yazacağım, acaba yarın başıma herhangi bir iş gelir, gelir kaygısı içerisinde değil. Ya da Almanya'da Cumhurbaşkanı, hatırlayın daha çok yeni yaşamış olduğumuz Almanya Cumhurbaşkanı bir banka kuruluşuna, bir bankaya, bir yakınına daha ucuz kredi alabilmek için aracı olduğu için bir gazeteci bunu duyduğu için bunu haber yapmıştı. Ve Cumhurbaşkanı bizde aslında bu tür olaylar çok mütevazı bir olay. Yani bir Cumhurbaşkanı herhangi bir siyasetçinin bir bankacıya aracı olması, hatta bir bankaya baskı yapıp buna kredi vermeniz gerekiyor demesi son derece doğal sayılabilir. Ama demokratik ülkelerde bunun doğal sayılması mümkün değil. Cumhurbaşkanı, Almanya Cumhurbaşkanı gazetenin genel yayın müdürünü arayarak sadece bu haberi yapmayın dediği için, bütün gazetelerde haber olduğu için Cumhurbaşkanı istifa etmek zorunda kaldı. Neydi oradaki o gazetecinin güvencesi? O gazetecinin bir tek güvencesi vardı, kendi anayasası. Gazetecilerin güvencesi başbakan olmaz. Gazetecilerin güvencesi iktidarın bakanları olmaz. Bugün var, yarın da gider. Hatırlayın, Sayın Başbakan her seçimden sonra bir meşhur balkon konuşması vardı. Balkon konuşmasında aynen şu cümleleri kullanmıştı. yetmiş dört milyonun güvencesi olacağım demişti. Sadece Türkiye yetmemişti Sayın Başbakan'a, Şam'ın da Halep'in de güvencesi olacağım demişti. Bugün ne yazık ki ne Şam'ın ne Halep'in ne de kendisinin güvencesi olabildi.
Balkon çöktü.
Öyle bir elbette balkon çöker.
Balkon çöktü.
Dünyanın hiçbir yerinde başbakanların, iktidar yetkililerin kişisel güvenceleri olmaz. Demokrasinin bir tek güvencesi var. Demokratik bir anayasadır. Onun güvencesi de anayasa olmalı, hukuk olmalı. Hukukun olmadığı yerde kişi güvencesi olmaz.
Onun için de Sayın Başbakan da öyle bir noktaya gelir ki kendisi de sıkışır. Belki çok özgür, demokratik bir ortamda olmadığımız için ilk kez, ilk kez bir iktidar darbeyle karşı karşıya olduğunu unutmayın. Neydi o darbe? O darbe MİT Başkanı'na yönelik yapılan soruşturmaydı. Aslında o gün Başbakan, o güvenceyim diyen başbakan bir gece yarısıyla hukuku dolanarak bu operasyonu yapmamış olsaydı belki o gün bir darbe olacaktı. Bütün bunlara baktığınızda bu ülkenin başbakanının da sırada yurttaşın da güvencesi hukuk olmalı. Eğer demokratik bir anayasayı hayata geçirebilirsek bunda iktidar yetkilileri de, gazeteci de, gazete patronlarıyla elbette bundan faydalanacaktır. Aksi takdirde son elli yıldır konuşmuş olduğumuz sorunları tekrar tekrar deneme, konuşmaya da devam ederiz. Değerli arkadaşlar, demokrasi siyasi partiler dahil olmak üzere her kurumun vazgeçilmez unsuru olmalı. Elbette başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere bir siyasi parti öncelikle kendi iç mekanizmasında demokrasi işletebilmeli. Demokrasi işletmenin kuralları da kişisel, dönemsel, o günkü yöneticilerin inisiyatifi değil, kurumsal bir hale gelmesi lazım. Kurumsal hale gelmesi için de bizim şu anda parlamentoda bekleyen siyasi partiler yasası dahil olmak üzere antidemokratik uygulamalar eğer hayata geçerse, yenilenirse göreceksiniz sadece C H P'de değil, Türkiye'de bütün siyasi partilerde sorunlu olarak demokrasi işlemiş olacak. Burada size çok kısa bir paragraf okumak istiyorum. Bir ülkede demokrasinin işleyişi o ülkedeki haberleşme, iletişim, ifade özgürlüğü ve ekonomi ile birbirine bağlı olur. Biraz önce dünyadaki gazeteciler sıralamasında Türkiye'nin birinci sırada olduğunu ifade etti değerli dostum. Sadece gazetecilerle ilgili değil, olumsuzlukların tamamında ne yazık ki Türkiye birinci. İş kazalarında her ne kadar Çin birinci gibi gözükmüş olsa da nüfus oranına baktığınızda iş kazalarında Türkiye birinci. Yolsuzlukta gazetelerimizin sayfalarında göremediğiniz yolsuzlukta ne yazık ki Avrupa'da, dünya, Avrupa'da Türkiye yolsuzlukta birinci sırada.
Ve bütün olumsuzluklara baktığınızda, yoksullukta, birçok sebeplere baktığımızda en önemlisi hepimizin içini acıtması gereken olay sadece iki bin on iki yılında, son on yılı değil sadece iki bin on iki yılında baktığımızda iki bin yedi yüz tane insan hayatını kaybetmiştir. Nasıl hayatını kaybetmiştir? İntihar ederek hayatını kaybetmiştir. Türkiye ile ilgili her ne kadar iktidarın ceberrutça baskısı üstünde olan gazetelerimiz, televizyonlarımız bu olumsuzlukları yazamamış olsa da dünya medyasında bunların tamamını görme olanağımız var. Dünyanın önemli araştırma kuruluşlarına baktığımızda ne yazık ki bu tabloların tamamını Türkiye'de görmek mümkün. Bütün bunları değiştirmenin yolu var. Bütün bunları değiştirmenin yolu daha çok konuşmanın ötesinde demokrasi ve özgürlüğü denemektir. Demokrasi ve özgürlüğü Türkiye'de getirebilecek bir tek irade var, o da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin altmış iki yıldır denemediği özgürlüğü vaat ediyor, demokrasi vaat ediyor. Demokrasinin ve özgürlüğün olduğu yerde herkes rahatlıkla kendisini ifade edebilecek. Elbette burada en önemlisi de basın ve iletişim. Çünkü basının özgür olmadığı yerde demokrasinin olması mümkün değildir. Denetim mekanizmalarının olması mümkün değildir. Diyeceksiniz ki basın görevini yapmıyor mu? Elbette yapıyor basın görevini. Ama bizim basınımızın başka bir alışkanlığı var. Elimde bir başka veri var, özellikle gazetelerin ve televizyonların siyasi partilere göre haber kriterlerine baktığımızda saat sekizden sonra televizyonları izleyen dostlarımız da çok iyi bilir. Cumhuriyet Halk Partisi saat sekizden sonra sürekli reytinglerinde birinci sırada. Çünkü iktidar partisini konuşmak mümkün değil. Değerli arkadaşlar, bütün demokratik ülkelerde sorgulanması gereken iktidar partileridir. Hükmedenlerdir, yönetenlerdir. Elbette muhalefet de eleştirilir. Cumhuriyet Halk Partisi tabu değildir. Cumhuriyet Halk Partisi eleştirilmeli. Cumhuriyet Halk Partisi politikaları beğenilmeyebilir, tartışılabilir, konuşulabilir. Ama iktidarı değil sadece muhalefeti, ana muhalefeti konuşmak Türkiye basınında ne yazık ki bir adet haline geldi. Umut ediyorum ki önümüzdeki süreçte bundan vazgeçerler. Zaman zaman Ölçüyü kaçırarak hakaret eden duruma geliyorlar. Bugüne kadar Sayın Genel Başkanımızın olağanüstü hoşgörüsü birçok gazetelere davalar açılmamıştı. Ama bundan sonra unutmasınlar ki Cumhuriyet Halk Partisi de sahipsiz değildir. Yalan haberlere, iftira haberlerine biz de gereken tepki göstereceğiz. Bunu da burada sizin huzurunuzda ifade etmek istedim. İkinci konuşmamızda büyük olasılıkla sorularınız gelecektir. Sorularınıza da cevap vermek istiyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bir göz ağlarken diğer göz gülmez. Demokrasi hepimize lazım. Bugünkü iktidara daha çok lazım.